Efendim mobilya sektörünü değerlendirmek üzere şu an Elazığ'dayız. E, Şems Mobilya'ya konuk oluyoruz. Yanımda da Ramazan Güneş Beyefendi var, buranın sahibi. Tanıyalım sizi biraz.
Adım Ramazan Güneş, bin dokuz yüz seksen altı Elazığ Palu doğumluyum. doksan dokuz yılından beridir mobilya sektöründe çalışıyorum. Ee, iki bin yirmi Elazığ depreminden sonra işte artık kendi yerimizi açma gibi bir durumumuz oldu.
Evet.
Öyle Allah'a çok şükür ondan sonra işte kendi yerimizi açtık.
Şimdi mobilya deyince akla her şey geliyor tabii ki.
Evet.
Siz burada neler yapıyorsunuz peki?
Bizim e, ev mobilyaları üzerine, yani şöyle mutfak, banyo, e, ondan sonra e, yer döşemesi, parke, he, e, tabii bunlar işte büro mobilyaları, yani bunların hepsi kendi üretimimiz, mutfak, yani bu tür e, işler üzerinde faaliyet gösteriyoruz.
Hmm, parke de var. Mutfak. Evet. Çok güzel. Yani ahşap ürünlerle yapıyorsunuz değil mi çalışmanızı?
Yani ahşap bizim genelde M D F, melamin, e, o işler üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
Ahşap yani dediğimiz kısım hani ağaç kısmına geçtiği için onunla fazla şu anda ilgilenemiyoruz. İnşallah ilerleyen dönemlerde.
Evet, daha çok M D F, M D F, sunta artık siz nasıl istiyorsanız ona göre şekilleniyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
E, tabii burada evlerde büyük değil mi genelde?
Tabii yani Elazığ'ın genelinde, Elazığ'ın kültürüne, daha doğrusu Doğu ve Güneydoğu bölgesinin kültürüne baktığınız zaman geniş evler her zaman tercih edilir.
Evet. Yani standartlardan yüksek oluyor genelde ölçüler.
Tabii tabii. Yani yüz elli yüz altmış metrekarelik evlerden tutun da iki yüz elli üç yüz metreye kadar evler Elazığ'da mevcut yani.
Evet. Mevcut.
Evet.
O yüzden standart ölçülerin daha çok üstünde e, mutfaklar, dolaplar ihtiyaç duyuluyor.
Tabii tabii daha üstünde oluyor. Evet, aynen, aynen.
Siz e, siparişe göre değil mi üretim yapıyorsunuz?
Tabii ki yani müşterinin e, isteğine göre önce gider ölçümüzü alırız. Ona göre işte tasarımımızı önce bir kara kalem üzerinde yaparız. Ardından isteğe göre bilgisayar çizimi üzerinden de yaparız.
Hı hı.
E, imalatına başlayıp verdiğimiz termin süresinde de teslim ederiz.
Evet, çok güzel. Vallahi biz hanımların işini kolaylaştırıyor.
Evet.
İşte burada yüklükler mesela yapılıyor.
Tabii.
Aynı zamanda vestiyerler çok kullanışlı oluyor.
Tabii. Hı hı. Evet.
İstediğiniz ölçüde, fonksiyonel bir şekilde tabii ki.
Hı hı. Tabii ki.
Ee, bu çok güzel bir şey bence.
Evet.
Hanımların bütün işini kolaylaştırıyorsunuz aynı zamanda.
Yani e, tabii ki yani sadece hanımlar değil, bütün ev halkına hitap ediyoruz. Yani genelde çocukların mesela odalarını düzenlemesinde olsun, yani genç odaları, yatak odası, bu tür işler de var.
Aynen öyle. Evet. E, büroları da yapıyorsunuz. Çok güzel yapmışsınız burayı da zaten.
E, tabii ki aynen, aynen.
Elinize sağlık.
Evet.
Çok güzel.
Sağ olun. Allah razı olsun.
E, peki diyelim bir mutfak yapacağız. E, ne kadar oluyor?
Hı hı.
E, git İşte ölçüleri almanız, bitirmeniz?
Ortalama bir ay.
Bir ay.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet, ortalama bir ay.
Sadece Elazığ'a mı hizmet veriyorsunuz?
Yok, şu anda çevre illerde Tunceli, Bingöl, Diyarbakır buralarda da faaliyetlerimiz var. Evet.
Faaliyetleriniz var. Çok güzel. Siz aynı zamanda toplu işler de yapıyorsunuz değil mi?
Tabii ki yani evet müteahhitlerle çalışıyoruz.
Müteahhitlerle.
Yani şu anda az önce bek- e, o e, aşağıda gördüğümüz bir elli dairelik işe başlamış bulunmaktayız. Daha ilk aşamasındayız.
Hı hı.
Tabii bunlar hani blok blok gittiğimiz için e, yani onun da sırası var. E, Yani öyle o şekilde de çalışıyoruz. Toplu işlerde tabii anahtar teslimi, işte evde ne kadar mobilya şeyi varsa onların hepsini verilen projelere göre üretimini yapıp yerine montajını yapıyoruz.
Anahtar teslim. Evet, çok güzel. E, zor bir iş tabii, değil mi?
E tabii ki yıpratıcı bir iş.
<chuckles>
E, yani imalatından tutun taşımasına, ondan sonra yerine montajına kadar tabii ki yıpratıcı bir iş.
Evet. Peki renklendirme oluyor mu yoksa sadece beyaz ve orijinal rengi?
Yani genel olarak gövde beyaz oluyor.
Evet.
Kapaklar üzerinde bazen e, istenilen renklerde üretimimiz var yani.
Evet. Ama yine de beyaz her zaman güzeldir yani.
E, tabii ki beyaz hiç modası geçmeyen bir renktir.
Evet.
Beyaz ve ceviz özellikle şöyle ahşap desenli renklerimiz.
Evet.
Bunlar hiç modası geçmeyen renklerdir. Sürekli kullandığımız renkler.
Kesinlikle. Hem ferahlık veriyor ortama hem de bir ağırlık katıyor aynı zamanda.
Hı hı. Evet. Evet.
Bence de renklilerden bunlar daha çok tercih ediliyordur.
Hı hı. Evet.
Personel bulmak zor değil mi bu sektörde?
Bu sadece bizim sektör için değil, e, var olan bütün sektörlerde şu anda özellikle kalifiye eleman, e, e, eleman bulmak zor. Yetiştirmek için çırak arıyoruz, o da yok.
Hımm.
Herkes işte çocuğum okusun, devlet kapısına geçsin, böyle bir şeye geçmiş. E, onun için yani bakıyoruz, elimizden geldiğince de yani yetiştirmeye de çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Çalışıyorsunuz ama işin yükü tabii sizde.
Tabii ki. Yani ortağım Sinan var zaten. Sinan Bey'le beraber çalışıyoruz.
Evet.
E, ne yapalım? Yani inşallah ilerleyen zamanlarda işlerimizi biraz daha büyütürsek istihdama da katkı sağlayabiliriz inşallah.
İnşallah, çok güzel. Peki buradan dediniz ya Tunceli'ye falan da iş yapıyoruz diye.
Evet. Evet.
Oradaki termin süreci ne oluyor peki?
Onların da yani hemen hemen aynı.
Aynı.
Aynı. Yani çok da yani belki birkaç gün sarkma oluyor ama onun haricinde yani hemen hemen aynı zamanda teslim ediyoruz.
Çok fark etmiyor. Hı hı. Evet. Güzel.
Evet.
Siz malzemelerinizi nereden alıyorsunuz?
Bizim genelde Diyarbakır, Malatya, Elazığ üçgeninde çalışıyoruz malzeme üzerinde. Bakıyoruz aklımıza yatan yerde alışverişimizi yapıyoruz yani.
Evet. Nasıl peki sektör? Son zamanlarda sıkıntılar yaşanıyor mu? Mesela malzeme bulmakta zorluk çekiyor musunuz? Maliyetler arttı mı?
Maliyetler ciddi manada artıyor. Malzeme e, yani bu Covid döneminde malzeme sıkıntısı gerçekten vardı. O zaman ciddi manada sıkıntı yaşayabiliyorduk. Şu anda malzeme sıkıntımız yok çok şükür. Ama e, yani her sektörde olduğu gibi bizim sektörde de ciddi manada fiyat artışları var.
Hı hı.
Vallahi yetişemiyoruz artık desek yeridir.
Evet. Yani bunu müşteriye yansıttığınız zaman da olmuyor.
Çünkü e, o da yani çoğunu da yansıtamıyoruz aslında.
Evet.
Bir kısmını da yine kendimizden karşılamaya çalışıyoruz. Örnek veriyorum, bugün bir fiyat verdiğimiz için bir hafta sonra fiyatı değişebiliyor.
Değişiyor.
Ee, Ama ne yapalım, onu da biz kendi bütçemizden, kendi şeyimizden karşılamaya çalışıyoruz yani.
Evet. Aynen. Sektörün böyle zorlukları da var ne yazık ki.
Evet, evet, evet.
Bizi misafir ettiniz. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık.